Neyse bir Veli Baba'nın türküsünden bağla.
Eti fazla yorma.
Gücenme hey Sofu Baba, biz aşığız, kör değiliz.
Aa, bunu çok severim.
Ver bir selam al merhaba, ikiliye yar değiliz. Gücenme hey Veli Baba, gücenme hey Veli Baba, biz aşığız, kör değiliz. Ver bir selam al merhaba, ikiliye yar değiliz. Ver bir selam al merhaba, ikiliye yar değiliz. Hudey hudey meyhaneci, bugün şarabım çok acı. İnsanlar Kabe misali, kimi hoca kimi hacı. Oh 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 babaya, oh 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 babaya. Gider bulmazsın gider, gider bulmazsın gider, gider dostu sevap eder. Benim bildiğim bu kadar, ikiliye yar değiliz. Benim bildiğim bu kadar, biz cana yar değiliz. Hudey hudey meyhaneci, bugün şarabım çok acı. İnsanlar Kabe misali, kimi hoca kimi hacı. Oh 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 babaya, oh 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 babaya. Eyvallah. Sağ olasın.
Sağ ol abi. Eline sağlık.
Sağ olasın. Gel babanın aşına la. Bugün biz saat altı buçukta geldik. Kapıyı kapatmışsınız burayı.